Bugün 22 Ekim Çarşamba, sizler için özenle hazırladığımız piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. Hemen belirtelim. 9.59 Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bugün gündem epey yoğun görünüyor. Hem küresel piyasalar hem de yurt içi tarafında önemli başlıklar var.
Evet, oldukça hareketli bir gün olacak gibi. Özellikle küresel tarafta emtialarda ilginç bir durum var.
Değil mi? Ons altın mesela dün çok sert düştü.
Hem de nasıl? %6.3'lük bir kayıp yaşandı. Bu Nisan 2013'ten bu yana gördüğümüz en büyük günlük düşüş.
Vay canına, bayağı olmuş yani. Neredeyse 13 yıl önceki o %9'luk düşüşten sonraki en sert hareket bu.
Aynen öyle. Güvenli liman algısında bir kayma mı var, yoksa teknik bir düzeltme mi? Yani bunu yakından izlemek gerekecek.
İlginç olan, altın böyle düşerken tam tersi bir hareket kripto paralarda yaşandı.
Evet, Bitcoin %5'lik bir artışla 113.500 dolar seviyesini aştı.
Bu altın ve Bitcoin arasındaki makasın açılması, yatırımcıların risk algısı nereye kayıyor acaba? Çok enteresan.
Kesinlikle. Risk iştahındaki bu dalgalanmaları gösteriyor olabilir. Bir de tabii ABD'den gelen şirket bilançoları var. Coca-Cola mesela.
Evet, Coca-Cola'nın sonuçları iyi gelmiş galiba.
Hem de bayağı iyi. Hisse başına 0.86 dolar kar, 12,5 milyar dolar da gelir açıklamışlar. Beklentilerin üzerinde.
Özellikle Asya Pasifik gelirlerindeki artış dikkat çekiciymiş sanırım.
Doğru, %13'lük bir artış var orada. Küresel hacimde %1 artmış. Gayet olumlu.
General Motors tarafı da güçlü duruyor. Hisse başına 2.80 dolar kar ve 48,5-99 milyar dolar gelir. Bunlar da beklentilerin üzerinde.
Evet, rakamları iyi ama orada bence daha önemli bir detay var.
Nedir o?
General Motors'un elektrikli araç yani EV yatırımlarını yavaşlatma kararı alması. Gerekçe olarak da mevcut elektrikli araç üretiminin sadece %40'ının karlı olduğunu söylemişler.
Bu ilginç. Özellikle Stellantis gibi rakiplerin milyarlarca dolarlık yatırım planları varken.
Aynen, Stellantis ABD'de 13 milyar dolarlık yatırım planlıyor. Yani otomotiv sektöründeki bu elektrikli dönüşümün ekonomik zorlukları da yavaş yavaş ortaya çıkıyor gibi. Farklı stratejiler görüyoruz.
Peki, şirketlerden biraz siyasete ve diplomasiye de geçelim isterseniz. Başkan Trump ile Çin lideri Xi görüşmesi hala belirsiz, değil mi?
Evet, o konu hala netleşmedi. Bir de Trump-Putin görüşmesi vardı gündemde. Beyaz Saray ertelenebilir dedi ama Rusya tarafı henüz bir plan yoktu ki diyerek yalanladı.
Anladım.
İç politikada da Başkan Trump'ın Arjantin'den sığır eti ithalatı önerisi kendi çiftçilerinden tepki çekmiş.
Evet, o biraz tartışma yarattı. Ama diğer yandan da ABD ile Arjantin arasında 20 milyar dolarlık bir swap anlaşması imzalandı. Bu da önemli bir gelişme.
Tabii kur istikrarı için genelde bu tür adımlar atılıyor.
Aynen. Ayrıca Başkan Yardımcısı J.D. Vance Türkiye'ye Gazze rolü için teşekkür etmiş. Bir de Japonya'nın ilk kadın başbakanı Takaichi göreve başladı ve hemen yeni bir ekonomik paket talimatı verdi. Bunlar da not edilmesi gereken diğer başlıklar.
Peki, şimdi rotayı yurt içine çevirelim. Borsa İstanbul dün nasıldı?
Dün pek parlak değildi açıkçası. Yatay negatif bir kapanış gördük. İşlem hacmi de 120,8 milyar TL seviyesindeydi.
Ama bankacılık endeksi biraz ayrışmış sanırım.
Evet, bankacılık %0,85'lik bir artışla günü pozitif tarafta bitirdi. Bugün için de beklenti sınırlı pozitif bir başlangıç yönünde. Ama tabii asıl olay yarın.
Yarınki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı değil mi? Tüm gözler orada olacak.
Kesinlikle. Piyasadaki genel beklenti 150 baz puanlık, yani %1,5'luk bir faiz indirimi yönünde.
Ama sizin analiziniz farklı yönde galiba.
Evet, biz Colendi Menkul Değerler olarak faizlerin sabit tutulacağını düşünüyoruz. Bu karar tabii piyasanın yönünü belirleyecek.
Nasıl etkiler bekliyorsunuz?
Şöyle, eğer beklenen indirim gelirse endeks bir miktar destek bulabilir. Ama faiz sabit kalırsa bu durum TL varlıklar üzerinde bir miktar baskı yaratabilir. Risk iştahı zaten zayıf seyrediyor.
Anladım. Merkez Bankası kararı dışında başka yurt içi gelişmeler var mı?
Var tabii. Ticaret Bakanlığı'nın bir adımı oldu. Çin'den gelen bazı ürünlere, işte oyuncak, ayakkabı gibi hızlı kargo yoluyla girişe kısıtlama getirildi. Gerekçe de denetimlerde toksik madde bulunması.
Önemli bir sağlık önlemi.
Kesinlikle. Bir de Türkiye ile Kuveyt arasında 4 tane anlaşma imzalandı. Deniz taşımacılığı, enerji gibi alanları kapsıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar ziyareti planı da vardı sanırım. Eurofighter konusu gündemdeymiş.
Evet, o haber de basına yansıdı. Eurofighter savaş uçağı alımı için Katar'a bir ziyaret planlandığı belirtiliyor.
Peki kısa kısa şirket haberlerine de değinelim mi?
Olur, birkaç önemli başlık var. Mesela Söktaş, Aydın'daki güneş enerjisi santralı projesini tamamlamış, 4 megawatt kurulu güce sahip.
Güzel haber. Başka?
Peker Gayrimenkul'ün bağlı ortaklığı Sarıyer'de bir arsa ihalesini kazanmış, 1,5 milyar TL bedelle. Bir de DESA var, biyoteknoloji alanında ortak girişim için görüşmelere başlamışlar.
Anlaşıldı. O zaman bugünün ekonomik takvimine de bir göz atalım. Yatırımcılar nelere dikkat etmeli?
Kılıç Gıda ve Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın temettü ödemeleri var, onu takip edenler için önemli.
Veri tarafında ne var?
Sabah İngiltere'den tüketici fiyat endeksi verisi geldi. Yıllık beklenti %4'tü. Sonuçları takip etmek lazım.
Öğleden sonra Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde konuşacak. Akşam da tabii klasik ABD ham petrol stokları verileri açıklanacak.
Gerçekten de dolu bir gündem. Küresel piyasalardaki bu zırt hareketler, içeride Merkez Bankası beklentisi, oldukça fazla konuya değindik.
Evet, özellikle yarınki faiz kararı öncesi piyasaların temkinli seyrini izleyeceğiz hep birlikte.
Aynen öyle. Piyasaları takip etmeye devam edeceğiz. Hepinize harika ve bol kazançlı bir gün dileriz.
Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.